Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Tost. Ne haber böyle elması?
Sana ne?
Ya şey diyeceğim. Hani bu Jale Hoca'nın partisi var ya.
Hı.
Bence bir şey yapalım ona.
Pasta gibi bir şey.
Hmm, gibi bir şey. Hani birlikte yaptık ya. Tamam.
Ondan yapalım diyorsun yani.
Yani <clears throat> pasta değil de ne bileyim daha ziyade bir kağıda bir şeyler çizeriz. Hem daha kalıcı olur.
Bakarız.
Güzel. Bakarız o zaman. Bugün çok güzel görünüyorsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ ol kızım, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Ee, şey, biz aşağı ineceğiz. Ee, Zeynep'le bir resim projemiz vardı.
Tamam, keyfinize bakın.
Ya ben çöp adam bile çizemem ki.
Yani çizersin çizersin. Hadi ben sana güveniyorum.
Ya sadece sen mi baksın acaba? Jale teyze vermesek.
Olmaz. O zaman benim hediyem olur. Hadi göstereyim sana. Şimdi.
Nasıl bu kadar güzel çiziyorsun ya?
Ne bileyim. Hoşuma gidiyor.
Bayılacak Jale teyze buna. Bence böyle baş köşeye falan asar. Çok güzel oldu.
Sağ ol.
Bence sadece seninkini verelim zaten.
Ha, olmaz. Yoksa yani şey. Benden olmuş olur, olmaz.
Doğru. Versene fırçayı. Tamam. Oldu mu?
Olmadı. Yani şey diyeceğim, bir imza atalım birlikte ama.
Boş ver ya. İkimizin yaptığını anlamasınlar.
Haklısın.